Yalnız var ya, benzin bitecek. Dalga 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 dalgalanıyorum. Arkadaşlar ben bir kontrol yaptım. Gelirken benzin almadım. Ya salaklığa bak ya. Neyse iki doksan dokuzu gördük. Ee, yaklaşık bir yirmi beş otuz kilometredir benzin işi yana gidiyorum. Yani çok zor beni götürecek. Kamil gibi iki kere iki doksan dokuz görmeye çalıştım. Birinde iki doksan beşte kaldım, viraj geldi bıraktım. İkincisinde çok rahat bir şekilde görebildim. Woo! Bunu bir Instagram'a hemen bu gece postalayayım. Dalga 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 dalga. Bak şimdi burada basacaktım da basamam. Ya şu üç nokta üç dediği ne acaba ya? Bunu şimdi yakıt deposu, yedek yakıt lit-, deposu dört litre alıyor. üç nokta üç acaba yedi yüz milim mi kaldı içinde? O yüzden yüz kırk yüz kırk gidelim, hatta yüz yirmiye yüz otuza falan da düşebilirim. Bu benzin yetmez. Ciddiyim, yetmez. Şuraya çıkarsa dua et. Vallahi ne yaparım bilemiyorum artık. Ana. Benzin bitti arkadaşlar. Kanka benzin bitti lan.
Nasıl benzin bitti?
Vallahi dün senin ee, şeyde benzin bitti ya, tam orada. Of. Gelemez misin? Bir yarım litre benzin alsan.
Kanka şu an e, şey otoparka bıraktım motoru da. Nasıl gel?
Ulan.
Tabana kuvvet devam. Vallahi tabana kuvvet arkadaşlar. Yandık. Yandık yine yandık. Al sana iki doksan dokuz. Ya ben salak gibi niye benzin almadım ya? Yok yasağa bir saat var. Plakayı da açalım da. Yasağa da bir saat var ha. Sokağa çıkma yasağı geliyor. E benzinlikler de kapanacak. Ya inşallah biri yardım eder. Dara düştük mü kimse gelmez anasını satayım. Kolum koptu amına. Motoru burada bırakalım.
Ha, motoru burada bırakamazsın. Ucuz bir motor değil. Ve bir saat kaldı sokağa çıkmaya. kırk beş dakika kaldı. Hortum ver, vereyim istersen sana.
Olur. Vallahi çok iyi.
En azından benzini olan birinden.
En azından. Aynen. Hocam benzin bitti. Ee, biraz benzin çekebilir miyiz? Rica etsem.
Benim, benim benzin daha az da.
Ya, ya yarım litre olsa yeter ya. Hiç sıkıntı yok.
Benim motorun mu bitti?
De dört kilometre var benzinliğe de.
Hortum bu. Biraz ince, uçlarını kes, uçlarını kes.
Arkadaşlar görün. Buradan YouTube'a selam gönderin abi. <laughs> Oh var ya, harbi diyorum kafam güzel oldu.
Selamünaleyküm hesabı. Benzinin kafası güzelmiş.
Tamam abi çek doldu.
Ha? Dur tam dolsun da bari.
Ama hortumu koyayım arkaya. <laughs>
Tam tam.
Ben var ya eve gittim mi direkt ayran. <laughs> Harbiden kafam güzel. Allah razı olsun abi. Çok teşekkür ediyorum. Eyvallah abicim. Oh. Harbi diyorum kafam güzel oldu. Abi iyi ki iyi insanlar var ya. Gerçekten iyi ki iyi insanlar var arkadaşlar. Bir an dedim ki ne öldüm ben ya. dört kilometre git git bitmez. bir litre benzin var. Yani bu beni rahat bir şekilde rahat bir şekilde on kilometre götürmesi lazım bir litre benzin. on kilometre lan navigasyondan da bakmadım ama. Yardımımıza koşan bile yok lan kötü günümüzde. Yalnız var ya benzin yedim, içtim, kokladım, kafam nasıl güzel oldu. Anlatamam size. Oğlum ben bu yokuşu nasıl çıkacakmışım ya? Ben burayı nasıl çıkacakmışım lan? Oha. Anasını satayım midem bulanmaya başladı. Yok işin kötüsü yirmi beş dakika sonra yasak var. Yasakta ne yapacağız bilmiyorum. Bir de üç bin lira oradan ceza yiyeceğiz. Ay ağzımın tadı tuzu değişti ya. Neyse bundan sonra motosikletimde boru bulunduracağım. Bir tane de pet şişe alacağım. Pet şişe de bulunduracağım. Ne olur ne olmaz. Harbiden lazım oluyor. Silecek hortumuymuş adamın. Bak bu var ya ikinci ha. R yirmi beşte de ulan dedim keşke hortum olsaymış. Bundan sonra her zaman hortum bulunduracağım ya. Sanki sırtımda cebimde taşıyorum. Var ya önümü önümü açtım. Su gibi terledim arkadaşlar. Nasıl var ya köpek ölüsü gibi motor anasını satayım. Öyle bir ağır ki ben buraya hayatta gidemezmişim lan. Lan bir ara dedim iterek götüreyim anasını satayım. Ne olacak da zaten belim de kırıldı, belim tutuldu. Hayatımda ilk defa hortumdan benzin çektim. Aa! Ölüyorum. Ölüyorum. Aa! Ay ölüyorum. Arkadaş. Lan ne bitmez yolmuş ya. Yine stop edelim. Arkadaşlar sağ salim geldik. Çok şükür abi ya. Selamünaleyküm. Kart geçiyor değil mi abi? Bir fullleyelim ya. Yolda kaldık iyi mi? Kaç dakika var bu arada ya? Lan telefon düşmüş. Abi şaka yapıyorsun. Abi acil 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 telefon düşmüş ya. Full full full. Ha? Ya nerede düştü ya bu? Allah'ım.
Ya. Kanka telefon düşmüş ya. Ara bakayım. beş yüz kırk dört. Abi böyle bir şans yok. A acil reis. Tam dursun abi, dursun. Telefon düşmüş ya. Kart çalıyor mu kanka? Bilmiyorum ki ne kadardı o ya. Motor. Abi ne kadar? Abi! Ne kadar? Ya bugün bu gece başıma gelen nedir ya? Var ya üstünden araba geçmiştir onun ya. Telefon gördünüz mü? Hay böyle şansın içine tüküreyim ben ya. Ya bu nedir abi ya? Ya ben nasıl bir şanssız bir insanım ya. Yakında düştü de. Huh, arkadaşlar telefon benzin veren abinin ben şurasına bırakmıştım telefonu. Şimdi hatırladım. Babamın telefonu aldım direkt evden. Bastım abi. Ay midem var çok kötü oldu. Çıktım Bayrampaşa'daymış. Ama polisi molisi de aradım. Ya bu iPhone'umu bul lan. İlk defa işe yarayacaktı bilmiyorum. Ya ben ne kadar cahil bir insanım. İlk işim iPhone'umu bul nasıl kullanılır. Geçen de de aktif etmişti sevgilim. Ay ben ne salam. Ya şimdi Bayrampaşa'ya gideceğiz. Kaç kilometre? Bayrampaşa'ya acil gidip gelmem lazım ya. Var ya bu yoldan tersten tersten geldim. Oraları koymam tabi de. Şakacıktan diyelim. Benzinimi aldım alelacele. Ulan kanter içinde kaldım bu sefer, yorgunluktan değil stresten. Vıy. Ya ben nasıl bir cenabet bir insanım ya. Ya var ya benim başıma gelen pişmiş tavuğun başına gelmez. Size o kadar diyorum arkadaşlar, her videoda bir şey, bir cenabetlik olur mu ya? Oğlum bana ne oluyor la oğlum? Ne kadar nazar var üzerimden, göz var ya. Allah aşkınıza arkadaşlar ya. Bir maşallah yazın, gözünüzü seveyim, bu videonun altına maşallah yazın ya. Okuyun, dua edin, gözünüzü seveyim, benim için dua edin ya. Vallahi o, o, özellikle de minik kardeşlerimiz bir dua etsinler ellerini açıp da. Ya bende bir de iki tane numara var. Anasını sattığımın telefonundaki numarayı bilmiyorum ezbere ya. Zar zor üçüncü, dördüncü aramada buldum telefonu. Adam açtı Allah'tan. Adam Allah'tan açtı da. Dedi böyle böyle, iyi şarjımız da vardı ya. Ulan bir iki doksan dokuz göreceğiz diye çektiğimiz rezilliğe bak. Neyse bunda da varmış bir hayır be, olsun. Ulan biz kunture daha dün ha. Siz tabi bu videoları birkaç gün arayla izlersiniz ama daha dün adamın benzini bitti diye canla başla mücadele ettik.
Biz yolda kaldık, adam gelmedi bile. Ben o ben o yolda kalsa ben giderdim. Ciddi söylüyorum. Sonuçta yasak da gelmiş. üç milyar cezası var. Daha bir saat vardı. Hatta bir saat on dakika falan vardı onu aradığımda. Ya bu su ne be bu kadar? Vanayı fazla açmışlar. Al işte her yerimiz çamur doldu. Ha, bir çamur olmadığımız kalmıştı. Lan bu gece ne aksiyon yaşadım be. Vay, ömrümden ömür gitti. Ananı satayım, benim Repsol'dan ha. Benim Repsol'dan adam yargı dağıtıyor. Oo. Ananı sat. Bir dakika, bir şeyler düştü mü orada? Oğlum az daha düşüyordum lan. Kamera açık mı? Ciddi söylüyorum, düşüyordum. Arka bagaj da açıldı. Eldivenler yerinde mi? İkisinin de yerinde, nice.
Alo.
Sesim geliyor mu?
Geliyor. Geldi mi kardeşim?
Geldim abi, konumdayım.
İniyorum aşağıya ben.
Bir tane şey var, boş bina var.
He aynen köşede tamam.
Aynen. <laughs> Sen gel bir de bana sor abi.
Dua et şurada düştü biliyor musun telefon?
Allah buraya kadar geldi.
Döndük. Pat diye bir şey düştü. Ulan dedik bizim telefon mu? Baktık diyoruz bu çocuğun telefonu.
Ben flaşı yaktım orada, oraya koydum.
Her şey almış zaten oradaki ayak basma yerinde.
Aynen. Yok şey, benzinliğe gittim. Benzini fullledim. Ce elim şöyle bir baktım, fermuar açık.
Evet.
Aha dedim, telefon gitti.
Biz dedik bir de bir yetmez çocuğa, bir de yolda kalacak. Telefonu yok yanında.
Abi çok Allah razı olsun. Buradan var ya bak, senin isim neydi?
Adem. Gece kartallarına atıfta bulunabilirsin abi bak. Bekçiler var ya.
Ha, sen bekçi misin? Nerede?
Burada bayram şey.
Vay be, helal olsun abi valla. Arkadaşım aradı, çalmış çalmış.
Bunu mu?
Ha, benzinlikte.
Yo.
Belki de yanlış numarayı aradı biliyor musun? Ben bu numarayı tam bilmiyorum. Yemek borcum olsun. Kaydet benim numaramı. Abi kendine iyi bak. Korona. <laughs>
Oradan şeyden aldık kar karşılıklı.
Midem nasıl şey kötü oldu biliyor musun?
<laughs> Oradan bir sen aldın bir ben aldım.
<laughs> Ben dedim kesin dedim cebimden düştü. Bir de ben böyle ters şeritten mert şeritten gidiyorum hani yola baka baka. Kesin dedim arabanın altında ekranı ekranı patlamıştır bulsak bile.
Ya tam şurada beni yanaştırdı bırakacak ki. Pat diye bir şey düştü. Lan ne düştü? Bir baktık telefon. Diyorum Alper senin telefonun yok abi, benim telefon cebimde diyor. Sonra dedik sen orada unutmuş.
Ulan ben normalde var ya sadece iki doksan dokuzluk videoyu çekecektim. O görüntüyü önceki videolara koyacaktım. Hani e, gözükmediği için o da yani o, o videolarda da görüyorum iki doksan dokuzu da. İnşallah gözükmüştür bir de, normalde beyaz gözüküyor anasını satayım. Şey ekran kamerada inşallah gözükmüştür. Sırf onun için ekstradan kamera koydum oraya. Oğlum bunun da tek diş benzini kalmış. Bu beni götürür mü? <laughs> Bir de bunda yolda kalmayalım. Abi ne geceydi ya. Şaka maka var ya. Ulan burada telefon tutacağı var. Elimle tutmaya çalışıyorum ya. Ya ben harbiden sanırsam kamilim arkadaşlar. Sizce de kamil miyim? Rota yeniden bak ters gidiyormuşum. <laughs> Ben harbiden kamilim ya. Bak size söylüyorum. La ben lale olmuşum ya. Adama var ya harbiden helal olsun ha. Adam güvenlikçiymiş. Adam işte adam.
Bu devirde böyle adamlar da varmış demek ki, görüyorsunuz arkadaşlar. Yok bir de bendeki kamillik, telefon numaramı bilmiyorum. La ben nasıl bir kamilim ya? Yani videoyu beğenmişsiniz, paylaşmışsınız, kanala abone olmuşsunuz, gerçekten hiç önemli değil. Bir dua edin. Yeter benim için. Ben nasıl bir yerlere girdim Allah aşkına. Navigasyon kestirme yoldan götüreceğim diye var ya nerelere sok. Ablacım yasak var. Koalisyon yapıyorlar orada. Ne demişler? İyilik yap, iyilik bul. Aynen öyle arkadaşlar. Bu hayatta hep iyilik yapın. <laughs> Şey tokalaşmadım. Abi dedim korona var. Hani dedim belki karşı tarafta çekinebilir. Yumruk yaptım elime. La Allah polis. La dedi aynı hortumdan benzin çektik. <laughs> O hortum ikimizin de ağzına girdi yani. <laughs> Ama var ya hayatımda ilk defa çektim. Herhalde bir daha da çekmem. Allah göstermesin. O nasıl pis bir şey ya. Yani böyle pi- çok pis bir hava giriyor içinize. İçinizi yakıyor böyle tiner gibi. Aa sağ taraf yasak mı? Bir de benzini anasını satayım. Bir çektim bir girdi ağzıma. Ay boğazımdan aşağı. Direkt yuttum anasını satayım su gibi. Yok işin garip yanı oradan doğru bak ayağımı koyduğum yerde telefon, tamam mı? Oradan doğru ayağını adam koymuş demek ki telefonun üstüne. La ayağını hiç mi oynatmamış ya? Çok ilginç. O rüzgar o telefonu oradan nasıl düşürmemiş? Düşürse hiç bulamayacaktık. Yani bilmediğim bir yolda düşecekti. Nereye arıyorsun? İstanbul'u mu arayacaksın? Lan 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 gel lan gel. Gel. Adam yolda kalmış. Ne demişler? İyilik yap, iyilik bul. Normalde de alırdım ama.
Ay Allah razı olsun ya.
Gel gel. Nereye gidiyorsun?
Vallahi Alibeyköy'e gidiyorum. Ama sen beni nereye?
Ben de Alibeyköy'e giderim. Dört ayak üstüne düştün.
Allah razı olsun ya.
Geç kalmışsın.
Duymadım.
Geç kalmışsın diyorum.
Ya hiç sorma, biraz yürüyeyim dedim. Ve diğer taraftan yürüdüm, bu taraftan yemedi.
<laughs> Soldan değil mi?
Aynen soldan.
Tepede oturuyorsan çıkayım. Sıkıntı yok.
Yo yo hemen ben şurada oturuyorum. Işıkların hemen merdiven çıkıyorum.
Oy tadı. Yavaş yavaş trafik azalıyor. Bu arada arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Oh bitti gün. Bitti.
Ich, ni, san, kaisu.